Seçim tarihi kesinlikle değişmez.
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Seçimin tarihi kesinlikle değişmemeli lazım. Yalnız bu
Sonuç değişir mi?
Sonuç değişmez. Tayyip Erdoğan aynı Tayyip Erdoğan. Yine Tayyip Erdoğan. Bunların eline bunlar papaz Ermeni'ye P K K'ya mı oy verecek biz? P K K'ya vererek hangisi geliyor da P K K'nın arkasında P K K diyor da bir daha demiyor. Allah bilmiyorlar, Kur'an bilmiyorlar, kitap bilmiyorlar. Onlar P K K'lı ya.
Tayyip Erdoğan başkanımız, Allah ondan razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Allah ona uzun uzun ömürler versin. Yani biz bu hale geldiysek önce Allah sonra onun çabalarıyla.
Değişmeli mi?
E, İnan ben siyasetin lafını...
Siyaset değil.
Yok yok, hayır hayır. hayır.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Yok, o da...
Aynı yok.
Niye?
Usandık ya.
Peki deprem?
Allah yardım etsin, onu hiç sorma, o acıyı hiç sorma.
Sen de onu sorma, bunu sorma diyor. Ne soruyor?
Ne, vallahi ne sorayım ha?
Ne soruyor?
Hayattan vazgeçtik işte, ne olacak? Yaşadığımız dünyada ne? Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi ben ilgilenmiyorum, kurban olayım ya.
Neden ilgilenmiyorsun?
Ben, ben tövbe ettim ya. He, canım.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanmayacağım.
Niye?
İşte kızdım. Kullanmıyorum.
Kime kızdın?
Herkese de kızdım.
Tabii canım etkiledi. Ama seçimin de yapılması lazım. Bir an önce ne olacaksa olsun yani. Hani seçim, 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 seçimin bir an önce olup bitmesi lazım bu işin yani. Neyse olsun bitsin.
Seçim olsa ne olacak ki? Bu hükümeti kimse yıkamaz ki. Yıkarlar mı? Sence sana soruyorum.
Abi ben sana soruyorum, ben bilmem.
Bence asla yıkamazlar. Tayyip'i kimse yıkamaz.
Yani seçimin sonucu da değişmez mi?
Değişmez. Aa burada söyledim ben, burada da kuruşak.
Sence abi?
Seçimin sonucu bence de değişmez. Şöyle meclis çoğunluğunu kaybeder gibi geliyor da bana ama sonuçta Cumhurbaşkanı devam eder.
Yani onların hepsini gördük. Tayyip diğer kişi ölüyor.
İnşallah Allah'ın izniyle Recep Tayyip Erdoğan yine başkan olacak yani. Yapacağız Allah'ın izniyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de ertelenmemeli. Ve sonucu değiştireceğini de zannetmiyorum.
Yani muhalefetin şu anki yaptığı bu konuşmalar felaketi bile bir dünya buna asrın felaketi olarak dillendirdiği halde, yani artık hitap mı yani mevkisinden dolayı sayın diyeyim, Sayın Kılıçdaroğlu'nun o yani buna yani bu felakete Hala vurdum duymaz bir şekilde böyle konuşmaları çok itici bir hale getirdi yani. Kendisini diksindiriyor yani.
Bence ertelenmeli. Çünkü başımızdan büyük bir felaket geçti. Allah'tan gelen felaket. Bence ertelenmeli. Şimdi seçim falan düşünecek zamanımız değil. Ertelenmeli.
Peki seçimin sonucu değişir mi?
Seçim sonucu. Onu bilemiyorum. Zannetmem. Değişeceğini de zannetmem. Çünkü herkes kendi...
Durmak yok, öyle devam abla. Tek. Başta kime verelim? Hırsızlara mı verelim? Depremde bak birbirlerine giriyorlar. Siyaset yapacak zaman mı? Değil mi? Ya nerede birlik, beraberlik?
Bir, birlik olmak zamanı, doğru söylüyor.
Ertelenmemeli. Niye ertelensin ki?
Sizce?
Hayır. Ne için?
Deprem için.
Depremden dolayı.
Ee, yok, ertelenmemeli. Depremin için.
Neyle bir alakası yok?
Yani ertelenmesi için depremin olması gerekmiyordu ki. Niye ertelensin?
Peki sonuç değişir mi sizce?
Nasıl sonuç? Hayır.
Deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Değiştirmez.
Değiştirmez. Yine AK Parti gelecek.
Değiştirmez. Değiştirmez bence.
Bundan başka da ben partiyi beklemiyorum yani. Çünkü Allah bin dokuz yüz doksan doksan dokuzdaki depremi gördük. Ortalıkta millet böyle e, sokaklarda gelmişler. İki gün sonra başbakan onları ziyaret ediyor. Şimdi bak ne dışarıda aç var, ne susuz var, ne bir şey var. Allah razı olsun devlet arkasında. Devletimiz güçlü. Çok şükür yani.
Yani sen felaketi yaşasan da bu senin elinde olan bir şey değil yani. Bu doğal afet. Yani bu seçimi neye göre ertelerler? Hani onlar daha iyi bilir bizden de. Yani şu an ülkenin durumuna göre seçim ertelense de en fazla ne ertelenecek? Bir ay sonra olur. Bir ay sonraki seçimin ertelenmesi veya ertelenmesi bunun sonucunu değiştirecek mi?
Seçimin tarihi ertelenmeli mi depremden dolayı?
Vallahi şu anda eğer depremde seçim konuşuluyorsa o konuşanlara yazık derim ben sadece. Sadece onu derim yani. Depremde seçim millete birlik beraberlik olması lazım şimdi. Seçim kim için yapılıyor? Millet için. Önce yaraların sarılması lazım değil mi sizce? Önce bence o. Ondan sonra seçim mi yapıyorlar? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
E, ertelense de ertelenmese de AK Parti iktidar, her an için iktidardayız inşallah. Allah'ın izniyle bizi kimse yıkamayacak, yıkamaz da yani. Boş yere çabalamasın o altılı masa.
Peki
Boş yere ne masa diye bir şey yok. Onlar her biri bir yerden gelme ya onların. Onlar ne? Onlar biri sağcı, biri solcu, biri komünist, biri bilmem ne. Onlar ne ya onlar? Onlar ne Müslüman ne de şey. Sormayayım Kılıçdaroğlu'nun anasının adı neymiş? Neyi neyse siz canım? Ermeni gelmiş burada şeylik yapıyor. Anasının adı Yasen mi, Hüsen mi onun? Alevi de değil o. O bir Ermeni. Aynen böyle.
Peki,
Gelmiş o da Müslümanlara çelme takmaya çalışıyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin de Müslümanlarla oyun oynamaya kalkıyor. Artık Müslümanlar uyandı uyandı. Daha vermeyecekler o pası onlara. Onlar böylece darmadağınık olacaklar. Durum böyle.
peki sonuç değişir mi abi?
Sonuç hiç değişmez. Sonuç daha arttırdı bile AK Parti oyunu. Bu düzende giderse bunlar AK Parti oyunu artırdı.
Depremden dolayı sence seçim ertelenmeli mi?
Aslında ertelenmesi lazım bu şeye karşılık mesela bayağı bir acımız var mesela derin. Ondan dolayı ertelenmesi gerekli yani.
Peki e, sizce seçimin sonucu değişir mi?
Vallahi pek tahmin etmiyorum. Gene aynı olur herhalde. Aynı iktidar gene aynı yeri alır gibime geliyor yani.
Ertelenmeli tabii ki.
Ertelenmeli mi diyorsun?
Tabii ki de.
Sen ne diyorsun abi?
Yorum yok benim.
Yorum yapmıyorsun. Abi sen?
Ne?
Seçim ertelenmeli mi sence? otuz bin aşkın depremzede var ve Türkiye'nin birçoğuna dağıldılar.
Evet.
Sence deprem seçim tarihini değiştirmeli mi?
Değiştirmemesi lazım kızım, neyse zamanında olması gerekiyor ya.
Yani ertelenmemeli mi seçim?
Yok yok, ertelenmez.
Ertelensin ki. Ertelenmez.
Ertelenmese gerek yok.
Ertelenmeye gerek yok yani, bence de aynı. <laughs> Aynı fikirdeyim. doksan dokuz depremini gördüm kızım ben. Ben oraya görevli gittim. Ben karayollarında çalışıyordum. Hemen gördüm, ben iş makinesi operatörü. Oraya ben gittim. Devlet diyordu orada, devlet. Maaşını almıyordu. Geçenlerde gösterdiler televizyonda. Bak anlatabiliyor muyum? Sağlık Bakanı diyor ki yok diyor arkadaş. Adamın bacağı kopmuş, yanında duruyor ya. Yani doktor yok, şey yok. Hiç kim kime dimdime. Bunları gördük biz hep yani.
Şimdi her şey var, her şey
Şimdi bak anında devlet orada. Her imkanı havadan, karadan, denizden yok muydu? Hepsinin, ikisinin gözü görüyor burada. Yani bunları nasıl unutacağım ben ya? İlaç kuyruğuna giriyorduk şeylere. Üç kişiyle, dört kişiyle.
Abi peki muhalefet partileri çok eleştiriyor.
Ya o eleştiri adı üstünde muhalefet. Ne kendinin şey yapacağı şey ne? Göstersin bana. Ben şunu yapacağım gelirse desin bana. Niye yok? Hiçbir şey yok. Projesi ne?
bir öneri yok, öneri.
Hiç yok ha.
Ben daha iyisini yapacağım diye yapsın, bize tarif etsin, anlatsın. Ne yapacak? Biz mesela beş bin lira maaş alıyoruz, bize yirmi bin lira mı verecek? Verecekse şeyini nereden bulup verecek? Neydi ki onun karşılığını nereden bulup verecek? Nasıl yapacak yani?
I M F işte, karşılığı I M F.
Ha, yok kendileri yerler abi, kendileri.
Daha bitmedi. I M F ile gizli gizli görüşüyor Kılıçdaroğlu ya.
Sana bana düşmez abi, düşmez, düşmez.
Gözünü seveyim ya. Her tarafına dağılıyor kızım Türkiye. Yani Türkiye'nin her tarafına dağılıyorlar. Ne yapacağız? Bunlar da bizim canımız ciğerimiz. Atacağız mı?
Abi gelsin, yerimiz var, yerimiz var. Biz onlara da bakarız, kendimize de bakarız.
Allah onlara da yetirer, çok verir bize de verir.
Sıkıntı yok. Bu memleketin toprakları geniş.
Bereket içinde
Herkes gelsin yaşasın, sıkıntı.
Peki abi sizce seçimin sonucu değişir mi bu depremden dolayı?
neden değişecek?
Değişmez, değişmez.
Neden değişecek? Kime gideceksin kızım? Altısını toplasan bir tane olmaz ya. Neyine değişecek?
Ne, kime güveneceğim? Bak kendi aralarında anlaşamıyorlar. Ülkeyi alacaklar, Amerika'nın kucağına koyacaklar. Alın canım I M F'nin kapısına toplayın diyecek, hadi lan. Bir daha Tayyip gelecek de başka yani. O o temizleyecek.
İmamoğlu akşam Tele bir'de, Tele bir'de konuşma yaptı.
O neden temizleyecek?
Yani daha diyor hala diyor biz anlaşamadık diyor. Bazı sıkıntılarımız var diyor. Biz onları anlaşacağız diyor.
Birbirlerine düştüler.
Her partiye diyor başbakanlık ver, şeylik vereceğiz. Bir de diyor eski sisteme döneceğiz diyor. dört yüz milletvekili çıkartacaklarmış da güçlendirilmiş parlamenter sisteme geliyor. Biz bak altmış dört yaşındayım. Bunların en alasını gördüm ben bunların. Koalisyonu da gördük, onu da gördük. Yani yani yazık yani memlekete oluyor, yazık oluyor yani.
Evet, seçim etkiler mi deprem?
Deprem mi?
Evet.
Sonucunu etkiler mi?
Etkilemez. Herkesin kararı belli. İdam sehpasına götürsen yine dönmez bu millet. Herkesin vereceği oy belli. Dönmez.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben de kararsızlar hariç herkesin oy vereceği oy belli. Kararsızların oyunu almak zaten. Onların zaten belli bir kararsızlığı vardır. Onu etkilemek fazla da etkilemez yani.
Peki e, ertelenmeli mi sence seçim?
Ee, ertelenmeli biraz bence. Birkaç ay.
Sonuç değişir mi?
Sonucu etkilemez, yok. Sonuç etkilemez.
Normal.
Abi siz ne düşünüyorsunuz?
Ne yönden?
Seçim ertelenmeli mi depremden dolayı?
Ertelenmemeli.
Neden?
Vallahi biz şu iktidardan memnunuz. Onun için ertelenmemesi gerekiyor.
Ben Malatyalıyım, depremzadeyim.
Evet.
Şu anda burada yurtta kalıyoruz. Biz Cumhurbaşkanımızla çok razıyız, yani çok seviyoruz. Malatya geneli öyle. Ama bizim Malatya Belediye Başkanı hiç razı değiliz. Herkes de şikayetçi belediye başkanımıza. O deprem yerlerini, enkaz yerlerini hiç gezmediler. Milletvekillerimize hiçbir şey görmedik. Ama Cumhurbaşkanımıza çok razıyız. Yani Allah razı olsun, Allah onun eksikliğini vermesin. Bize baktı, halen de bakıyor bize. Allah onun eksikliğini vermesin.
Abi peki bir şey soracağım. Peki e, depremzedesin. Sence seçimin tarihi değişmeli mi?
Vallahi bir, bence biraz uzatılsa daha iyi olur.
Ertelenmeli mi seçim?
Yani biz Cumhurbaşkanımıza razıyız. Yani biraz daha uzatılsın, her şey yerine otursun. Bence uzatılsa daha iyi olur yani.
Peki oy kullansan yine e, Malatya'da mı kullanırsın?
Vallahi kısmet olursa yine Malatya'da kullanacağım. Kısmet olursa. Zaman neyi göster bilmiyorum. Tabii ki Malatya'yı özledik yani. Ben bir haftadır buradayım. Malatya'mız bambaşkaydı. Orada kullanmak isterim tabii ki. Biz çok seviyoruz ve Malatya onun kalesi yani. Elazığ, Malatya onun kalesidir yani. Allah eksikliğini vermesin yani. Bak herkese bakıyor, ediyor, öyle daha ne yapsın adam yani. Bazıları diyor şöyle olmuş, ne yapsın yani. Bak yurtlar açtı bize, bak ben kaç gündür yurtta kalıyorum yani. Benim diyeceğim bu. Allah size razı olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Konuştuğunuz için ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Hakkını helal
Yani insana da biraz merhamet olsun, insanlar biraz birbirine sarsın. Bak kimi görürsek diyor, ya kardeşime gittim kabul etmedi, babama gittim kabul etmedi. İnsanlık öyle bir bitmiş yani. Biz, bizim küçüklük zamanımızda insanlık vardı. Herkes birbirine gider gelirdi. Komşuluk vardı, akrabalık vardı. Şimdi öyle bir şey yoktur yani. Şimdi devlet olmasa biz nerede kalacaktık? Kimse kimse istemiyor yani. Öyle bir zamana kalmışız. İnşallah ve inşallah Rabbim yardım edecek.
İnsanlar ayıkacak, birbirine sarılacak hani. Bizim temennimiz o yani ha. İnsanlar birbirine sarılsın, Allah korkusu olsun. Yer gök duaların üstüne yani ha.
Değişmemeli ya.
Deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Ya şimdi e, kemikleşmiş bir e, oy tabanı vardır herkesin de. Şimdi medyaya yansıyan var, bir de gerçekler var. E, muhtemelen değiştirmez.
Etkiler. Etkileyebilir yani.
Sonucu değişir mi?
Sonuç sonuçta bir değişim olmaz herhalde ya. Gene aynı olur.
Neden ertelenmemeli?
Niye, ne, niye ertelensin ki yani?
Deprem oldu.
Olsun. Niye ertelensin? Değil, ertelenmemeli.
Ertelensin tabii. E, şu, şu anda mesela Türkiye'nin şeyler yasta tabii ki. Onun için ertelensin daha iyi olur tabii ki.
AK Parti'ye şimdiye kadar vermedim. Bundan sonra da vermem zaten. Ya benim için sonuç değişmez.
Yani depremde depremden kaynaklı mı yoksa bundan öncesi de var mıydı?
Yok, depremden kaynaklı değil. Öncesi de var. Pandemisi var. Yani sonuçlar aynıdır ya. Gidişat belli. Ülke battı.
Ertelenir mi seçim?
Ertelenme ihtimali var. Bu kadar büyük bir felaketten sonra. Kendim de oradaydım zaten ben. Deprem bölgesinde Adıyaman Gölbaşı'ndaydım. Yani çok büyük bir felaket. Yani Türkiye'nin durumu çok çok iyi değil şu anda. O kadar yardım. Ama sonuçta e, yani on bir tane ilimiz. Yani kırk binin üzerinde e, şehidimiz var. Öyle söyleyeyim. Yani sonuç hiç iyi değil şu anda ve seçim erteleme durumları var. Benim görüşüm bu yönde.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Seçimin erteleceğini pek düşünmüyorum ben açıkçası. Çünkü seçim ertelenirse yani başımızdaki şahıs adaylığını tekrar koyamayacak. Hani şeyden dolayı, belli süreden dolayı. Muhtemelen ben ertelenmeyeceğini düşünüyorum keza seçimin. Ee, hani benim oyum şu zamana kadar nasip olmadı, bunu da söyleyeyim ben. Ama diyorum ya e, yine seçilirse de çok şaşırmam.
Bir şey diyemiyorum abi. Bir şey diyemiyorum.
Neden bir şey diyemiyorsun?
Ya şu andaki durumla yani seçimin bir alakası yok. Şu andaki bir yani herkes kendi derdinde. Depremler oldu. Bayağı bir şeyler yaşandı. Herkesin şu anda kendi acısı var.
Deprem deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Ondan dolayı Zannetmiyorum değiştirmez.
Seçim ertelenir mi?
Vallahi ben ne bileyim, hükümetin bileceği bir şeydi.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
E tabii değiştirir. Adam hastadır, oy kullanmaya gitmez. Değil mi? Ya.
Bence ertelenmemeli.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Ee, bence insanlar fikirlerinde aynıdır. Değişeceğini zannetmiyorum.
Evet abi. Büyük Sivas'ta.
Aynıdır yani, fikirleri değişmez.
Değişmez mi?
Değişmez bence. Herkesin fikri nettir.
Peki sizin fikriniz değişti mi?
Benim fikrim de değişmedi, aynı.
Ertelenmemeli.
Sizce?
Hayır.
Peki deprem ya da seçimi değiştirir mi sonucunu?
Ya büyük ihtimal etkiler. O bölgelerde genellikle AK Parti çoğunluğu olduğu için oralarda daha çok etkileyeceğini düşünüyorum yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynısını.
Ertelenmesin. Peki sonuç değişir mi?
Değişmesi lazım. Tamam.
Deprem sonucu etkiler mi?
Yani biz deprem bölgesinden geliyor. Adıyaman'dan.
Nereden gel? Adıyaman'dan gel.
Evet.
Nerede kalıyorsunuz? Geçmiş olsun var. Peki. Adıyaman'a mı döneceksiniz?
Evet, Adıyaman'a döneceğiz.
Teşekkür ederim. Ertelenmeli mi?
Kızım hiçbir fikrim yok yavrum. Biz depremzedeyiz. Düşünecek farklı şeylerimiz var. Hiç Sağ ol canım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Adıyaman'a dönecekmişsiniz sanırsam, eşiniz öyle.
Aynen, aynen, aynen.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Nasıl ne yapmayı düşünüyoruz?
Eviniz yıkıldı mı?
İşte bir yerlerden tutup hayata tutunmayı çalışacağız. Ee, hasarlı.
Burada nerede kalıyordunuz?
Burada kızıma geldim ya.
Ertelenmesin, gerek yok, şu anlık iyi yani.
Peki sonuç değişir mi? Seçimin sonucu?
Değişmez bence, değişmesin de. Yani şu an yöneten kişi gayet iyi. Yani ondan başka kimsenin geleceğini düşünmüyorum, yönetebileceğini de düşünmüyorum. Şu an iyiyiz yani.
Ertelensin, başlamış bitsin.
on dört Mayıs'ta yapılması bekleniyor.
Yarınımız ne olacağını bilemek. Devam etsin.
Ertelenmesin mi?
Ertelenmesin.
Peki seçimin sonucu değişir mi acaba?
Değişmez inşallah.
Mi? Onu Tayyip Erdoğan bilir. O ne derse öyle.
Seçim ertelenmeli mi?
Vallahi onu devletin başındakiler bilir.
Ne alaka ya? Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi acaba?
Zannetmiyorum. Pek etkilemez.
Eşiniz daha net konuştu. Siz daha üstü kapalı konuşuyorsunuz.
Yani yine olduğu gibi zaten seçimin sonucu belli.
Niye ertelensin kızım ya? Niye ertelensin? Zamanda yapılsın.
Peki seçimin sonucu değişir mi?
Vallahi akıllanmayan da sonuç değişmez. Akıllananlar da değişir.
Soramadım soruyu. Sence seçim ertelenmeli mi?
Ya bu durumda ertelenmeli biraz ya. Ha, o yüzden yani ertelenmeli.
Sence?
Ertelenmeli. Ya deprem var, şey var, biraz durmalı yani.
Deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Değiştirebilir diye düşünüyorum ama.
Deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Değiştirir.
Sivaslı mısınız?
Evet.
Seçim ertelenir mi?
Vallahi durum devlet ne derse o.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Değiştirebilir. Yani çok kötü olduğu için değiştirebilir. Ortalığı biliyorsunuz.
Peki ertelensin mi ertelenmesin mi?
E şu durumda ertelenebilir.
Bu şekilde giderse de, de topladı yani.
Seçim ertelenmeli mi?
Yok kızım, niye ertelensin? Ertelenmesin, devam etsin.
Gerek yok.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Vallahi kızım zaten biz depremzedeyiz. Kahramanmaraş Elbistan'dan geliyoruz, sağ olasın.
Nereden geldiniz? Geçmiş olsun. Burada nerede kalıyorsunuz?
Burada bir kız kardeşimin evi var. Orada kalıyoruz misafir olarak.
Bir süre orada devam ediyor.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz sonrasında?
Vallahi ne düşünelim ki?
Ne için?
Kendi şehrinizde mi oy kullanmak istersiniz?
Tabii kendi şehrimize gideriz. Gideriz.
Sizce seçim ertelenmeli mi?
Yok, hayır, zamanında olmalı.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Yok, hayır, değiştirmez.
Sizce seçim ertelenmeli mi?
Hayır, asla.
Peki deprem seçimin sonucunu değiştirir mi?
Yok, değiştirmez.